Ne kadar da güzel bir gün ya, yemek yapıyorum burada işte.
Lan ne oluyor ama?
<laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Allah Allah.
Hadi gel seninle yüzeceğiz.
Hayır. Lan beni niye...
Beyefendi boşluğa bakıyorsunuz. Beyefendi!
Biz Batur kulübünde miyiz oğlum? Niye etrafında motorla dönüyorsun ya? Burada mutfak var.
Tamam tamam evet evet evet. Evet mutfağını sik.
Burada ham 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 ham. Bir tane küçücük şey bütün yer açlık barını dolduruyor oğlum, bir şey demem. Burada banyo <laughs> var. Üçlü.
Evet e, banyo güzelmiş. Banyoda bir tek dolap var amına koyayım.
Üçlü banyo.
Klozet lazım bize.
Gerek yok. Ormana çıkıyorsun, oraya işiyorsun işte. Ne var?
E, sıçacağın zaman ne yapıyorsun?
Gene ormanı <laughs> yapıyor. Ee, mesela burada bir oda var. Bu oda benim odam. Bir tık bir tık fazla poster var.
Evet.
Bir tık fazla.
E, oraya bakmamamız gerekiyor sanırsam.
Çek çek kamerayı. Ya <laughs> çok fazla şey var burada. Ya burada niye Müslüman Walter White var? Ben bunları koydum hatırlamıyorum. A J'si var.
Abi Jesse Pinkman var lan direkt diğer tarafta Jesse Pinkman var amına koyayım.
<laughs> Onun altında Ryan Gosling var. Ee, cırt götürüyor vallahi.
He. Bu oda niye var?
<laughs> Hasan'ın da burası. Bak adam burada kitaplığı kit, kitaplığı bile var.
Ee, onu kim yaptı acaba ya?
Dakika.
Hayatında bir kere öyle dokunmamış bence.
Dur lan, ee, kıyafet değiştir. Custom outfit.
Hayır. Abi dolapta niye şöyle var?
<laughs> Yersiniz diye bırakmışlar. Neyse gel.
Be benle alakası yok, benle alakası yok tamam.
Kostümü geri giydim, gel gidelim. Mesela burada Tibet'in odası var.
Benle alakası yok. Ha o kim?
Sensin.
Ha.
Buradaki posterler gayet kötü. Bunu ben yaptım bu arada.
Bana ne?
Bir de şuradan mutfağa gidebiliyorsun.
Sen zaten bir tane ananı... Oha. Bu odaya giriyor, şu posterlerden biri benim de ama hatırlamıyorum. Ha şu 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 tam.
Sen gaysin zaten.
Ha doğru.
Sonra Yiğit'in odası var. <laughs> Yiğit'in odasında <laughs> dinozor pis posterleri var.
Okey. Yiğit'in odası evet. E, iyi de bilgisayar parası yetmedi mi? Bir tek masa var burada.
Evet. <laughs> Yiğit'e yetmedi bu arada. Dolaşıyoruz.
Bit, ev bitti ama ev, yemin ediyorum tümör ev.
Bitmedi. E tüm öyle ben burada bilgisayardan
Bir şey soracağım. Senin odanda niye benim fotoğrafım var? Benle Hasan'ın fotoğrafı var.
sen koydun.
Bence sen çaldın bunu. Yok bir şey, gel, gel devam edelim.
Ne varmış lan?
Lan gel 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 gel.
Ha ne varmış oğlum? Kapının arkasında gizli bir şey var.
Gel devam, gel devam. Gel devam.
<gasps> Gel sana da evi tanıtayım.
Gel gel gel. Gel. Bu bile daha terbiyeli duruyor amına koyayım.
<laughs> Artık yani yabancı yok burada değil mi?
<chuckles>
Kostümü değiştireyim ben de. Ee, hayır.
Hayır.
E, e.
Hayır yapma yapma.
Ha.
Değil.
E, burada işte buzdolabı var.
Ben senin hayvan halini.
Buzdolabından sihirli bir şekilde herhangi bir şey alabiliyorsun. Ben de anlamadım.
De
Neyse ondan sonra burada Diriliş Ertuğrul vardı.
Ben kapıdan geçemiyorum ki.
Bak burada Diriliş...
<laughs> Dirile dirilemedi mi ne oldu?
Obez! Obez!
Allah!
Burada üçlü banyo var.
<chuckles> Aha.
Burada bir tane motorlu adam var. Ee, sonra duvarlar çok şekilli şukullu değil mi? Ee, sonra burada benim odam var.
Bekleyin bekleyin.
Benim odam gereksiz fazla şey var.
Hı.
Ben, bence ben senin odana girmeyeyim, nasıl fikir? Ben değilmiş içeride.
Kanye West, evet.
Kanye West, Kanye West.
Kanye West, Kanye West.
Hindistan bayrağı.
Hindistan nasıl? <laughs> Hindistan ve Lucas var.
Mert.
Sonra
Lucas var.
Mert.
bu kız var.
Mert var.
Mert, Mert, Lucas, Mert. <laughs> Kill yourself diyen saz olabilir kardeşim.
Arkanda.
Ee, bak burada senin odanı geri geçiş yapabiliyoruz bu arada.
Ben ses çekeceğim diye altın çektim.
Evet, o, odam orospu çocuğu Selim Bey sandı kendini, delik açtı odama.
Reset çekeceğim diye attır.
Sus, bir tane sen varsın. Şu kapıyı açma, bir camdan bakalım dur. Hayır açma.
Bana ne demiştiniz?
La
<laughs> Gelme.
ya tipini siki.
Kaç kaç ucube bu. Banyo kaç banyo ge gelemez banyo.
Öyle.
Işık kapa, ışık kapa, burada yok.
Gelme, ben burada yokum.
Çok çaresizce şey yapıyor.
Ben burada yokum. <laughs> Kaç kaç.
Come over here, kiss me on my half mouth. I'm feeling romantic. Oha, ne yaptı? Ne yaptı?
Bakıyor.
Burada yüzü gözüküyor hala. <laughs> Yapma öyle.
Deli Ertuğrul'u kapat. Alperen artık alsana yemeğini de.
Lan kaynak yapıyor. Lan.
<laughs> Birisi pizzamı çaldı.
<laughs> Ee, kimdi o ya?
Ama ne ne güzel.
S- Siyahi <laughs> siyahi miydi?
Ama ne bok gibi değil biliyor musun? Evet.
Aslında yeşildim. <laughs> Sen bana niye baktın? <laughs> Hayır kaçırma.
Kaçırıyorum seni.
Şimşek çarpıyor.